Lever Token nedir? Kripto paralar sosyal medyanın gündeminden düşmüyor. Bitcoin'den sonra ara ara yüksek çıkışlar yaparak gündem olan altcoin'lerde merak konusu oldu. Lever Token nedir? Levcoin hakkında merak edilenler. İşlem gören coin'ler merak edilmeye başlandı. Olası bir yükseliş karşısında yatırım yapmaya hazır olan kullanıcılar tarafından merak edilen coinlerden biri olan Lever Coin birçok yönden merak ediliyor. Lever Coin nedir? Lever, kaldıraç sistemiyle kullanıcıların borç vermesini, kaldıraçlı alım-satım yapabilmesini, kolayca faiz kazanabilmesini sağlayan Ethereum'daki gibi A M M tabanlı ilk merkezi olmayan marj ticaret platformudur. Lever Token de Lever sisteminin kripto para birimidir. Lever Network, açık kaynak kodlu akıllı sözleşmeler kullanarak borç verme ve borçlanma sağlar. Lever Network, jetonların sorumluluğunu üstlenmez ve yalnızca borç verenler ve borç alanlar için eşler arası bir pazar yeridir. Lever Network bir işlem yapmak için ortak borsaları kullanır. Platformun işlemlerinin bir kısmı veya tamamı için talep edilebileceği bir gaz delegasyon ücreti vardır. Bu yalnızca aktarıcılara işlemi blok zincirine aktarma ücretini geri ödemek içindir. Lever Token sisteminin kendi borç verme havuzu vardır. Uniswap gibi harici A M M'lerle entegre olan Lever, ticaret verimliliğini ve varlık kullanımını önemli ölçüde arttırmayı amaçlar. Lever'a teminat yatırarak üç x kaldıraç oranına sahip bir pozisyon açılabilir. Lever'da teminat depozitosu da faiz kazanır. Bu durum Lever'ı merkezi borsalardan farklı kılan bir özelliktir.